Hazır.
Değerli izleyenler, Bandırma Belediye Başkanı Sayın Sedat Pekel yanımda. Son aylarda Bandırma'nın çok şikayetçi olduğu bir konu var. E, anguslar geliyor, kokuları e, Bandırma'yı oldukça rahatsız ediyor. E, bu konuda bir gelişme olduğunu e, duyduk. E, bundan sonra Mersin Limanı galiba, değil mi Sayın Başkanım?
Doğrudur.
E, bu konuda bilginiz var mı? E, öğrenebilir miyiz efendim? Nedir konu?
Şeyde görüşürüz abi.
Şimdi tabii önce Bandırma limanlarına angusların gelmesinden de öte niye hayvan ithal edildiğini de bir değerlendirmek lazım. Dediğim gibi yani dünyada kendi kendine yetebilen yedi ülkeden biriyken tarımda ve hayvancılıkta şimdi her türlü tahılın, hububatın ithal edildiği ve canlı hayvan, karkas etin geldiği bir dönemi yaşıyor Türkiye. Bunlardan bir tanesi de halk adıyla angus diye bilinen bu sığırların başlangıçta yoktu ama sonradan özel bir çaba var sanıyorum. Bandırma Limanı kanalıyla Türkiye'ye dağıtıldığı gerçeğiyle yüz yüze kaldı Bandırmamız. Ciddi anlamda bir koku, ona bağlı üretilen sinek problemi daha da büyütüyordu. Son bize gelen bilgilere göre limanın bizim de gayretlerimizle ve bu konuda da birkaç kez görüşmemiz olmuştu, Mersin limanına yönlendirildiği bize aktarıldı. Ama bu kalıcı mı sürekli mi o konuda kesin bir şey söylemem zor. Ama dediğim gibi Bandırma'nın hakim rüzgarı Poyraz'ı bu kokuyu kent merkezine doğru sürekli taşıdığı için ciddi bir rahatsızlık var. Bandırma köy kokar hale geldi. Hayvan pisliği çok ciddi anlamda Bandırma yaşayanlarını rahatsız ediyor. İnşallah bu alınan önlemlerle ve onun da ötesinde bu taşıma işinde kullanılan gemilerin de farklı yapıları olduğunu biz biliyoruz. En uygun gemiyle taşınırsa bu kokunun da asgariye düşeceği gerçeği bize aktarılmıştı. İnşallah bu sadece Bandırma'da değil, nereye gidiyorsa bu olumsuz gideceği için ülkede yaşayan her insan bizim için özeldir. O nedenle önce bunu uygun koşullarda taşıyan gemilerle bu işin yapılıyor olması, ikincisi de Bandırma'ya bunun gelmemesi hepimizin ortak dileği, temennisi.
Dileği.
Evet, durum bu.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.